Oo, herkes burada.
Günaydın.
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 Nasılsın?
Pişman.
Kötü örnek.
Aa, o sana olmaması gerekenin örneğini veriyor bir kere. Bizzat yaşayarak.
Nihal biraz yavaş. Neler oldu? Yo yo. Duymak istemiyorum.
Seviyorum, seviyorum diye inliyordun.
Hadi canım.
Gerçekten kulağımızla duyduk.
Affedersiniz.
Gel Nesrin.
Şey, Elif Hanım geldi de az önce. Bunu size vermemi söyledi.
Nişanı mı attı bu şimdi?
Öyle görünüyor.
Hay Allah ya. Ne oldu ki?
Dün neler olduğunu bir düşün bakalım.
Sarhoş oldu diye mi?
Dün Elif seni çok merak etmiş. Sürekli aradı sordu. Senin eski sevgilinle bir arada olduğunu zannediyor.
Ne?
Seviyorum seviyorum diye başkası için inledin yani. Elif için olmadığı belli oldu.
Saçmalama.
Aman Behlül, bize yalan söyleme bari.
Yok öyle bir şey.
Bence sen ara bir konuş Elif'le. Hadi biz çıkalım da rahat rahat konuşsun.
Bakalım nasıl toparlayacaksın durumu.
Nihal hadi.
Barışırsınız, merak etme.
Hoşça kal. Kolay gelsin. Gel Bülent'ciğim.
Gidin geliyoruz biz de.
Vallahi bir şey yapmadım ben. Yapsam yaptım derim.
Ara Elif'e de söyle o zaman. Kızcağız üzgündür şimdi.
Evet, vakit geçmeden gönlünü al Behlül.
Tamam mı? Hadi bakalım.
Amca.
Dün olanlar için özür dilerim.
Bizden ne özür diliyorsun oğlum? Elif'i ara sen hadi. Sonra da toparlan git kızın yanına.